Sis, ayak bileklerinin etrafında kalın ve soğuk bir kefen gibi dönüyordu. Zaten alacakaranlığa yenik düşen bir güneşin ışığını çalıyordu. Marco ve Sofia, otantik deneyimlere aç iki turist, yaşlı ormancının uyarılarını görmezden gelerek ağlayan ormana girdiler. "Oraya gitmeyin," demişti onlara, gözleri atalarının korkusuyla bulanıklaşmış bir halde, o orman acıyla beslenir. Aldığını asla geri vermez. Daha şüpheci olan Marco gülmüştü. Saçmalık, yaşlı adamların efsaneleri. Ormanı görmek istiyoruz, değil mi Sofia? Sofia, midesinde bir miktar huzursuzluk olmasına rağmen başını salladı. Sonsuz bir sisin içinde kaybolmuş ve iskelet eller gibi bükülmüş ağaçlarla benzersiz bir manzara vaadi, karşı konulması çok cazipti. Ormana girdikçe, sessizlik daha yoğun, baskıcı hale geldi. Normalde akşam çökerken gürültücü olan kuşlar susmuştu. Sadece botlarının nemli yaprakların üzerinde çıkardığı ses sessizliği bozuyordu. Ancak yavaş yavaş yeni bir ses kulaklarına sızmaya başladı. Boğuk bir inilti, aynı anda her yerden ve hiçbir yerden geliyormuş gibi görünen bir ağıt. "Bunu duyuyor musun?" diye sordu Sofia, sesi titrek bir şekilde. Marco kaşlarını çattı. Rüzgardır, kesinlikle. Dalların arasında esiyor. Ama rüzgar değildi. Ağıt yoğunlaşıyor, daha belirgin, daha insani hale geliyordu. Kederli seslerden oluşan bir koro, sürekli bir acı ve çaresizlik fısıltısıydı. Yardım edin. Kaçmamıza. Hayaletimsi bir yankıyla telaffuz edilen bu cümle, iliklerine kadar işledi. Marco soğukkanlılığını korumaya çalıştı. Garip bir yankı olmalı. Ağaçların diziliş şekli. Aniden, dondurucu bir rüzgar ormanı kasıp kavurdu. Sisi ağaçların arasında yüzen soluk, neredeyse şeffaf bir figürü ortaya çıkaracak kadar kaldırdı. Üzerinde paçavralar olan, yüzü acıdan tanınmaz hale gelmiş bir kadındı. Çökük ve boş gözleri, onlara bir sonsuz azap uçurumuna doğru bakıyormuş gibiydi. Sofia çığlık attı ve Marco'nun koluna yapıştı. Figür göründüğü kadar çabuk kayboldu. Ancak ağıt yoğunlaştı ve ormanı bir feryat ve yalvarma kakofonisiyle doldurdu. "Buradan çıkmalıyız," diye bağırdı Marco, şüpheciliği paramparça olmuştu. Adımlarını geri izlemeye çalıştılar, ancak orman değişmiş gibi görünüyordu. Daha önce tanınabilir bir düzende düzenlenmiş olan ağaçlar, şimdi yollarını tıkayan aşılmaz bir bariyer gibi yükseliyordu. Sis daha da yoğunlaştı ve onları boğucu bir karanlığa sardı. Kayboldular. Saatlerce amaçsızca dolaştılar, ağıtları dinlediler, vizyonlarının çevresinde dans eden hayaletimsi figürleri gördüler. Attıkları her adım onları daha da umutsuzluğa sürüklüyor gibiydi. Orman korkularıyla besleniyor, her çığlık, her gözyaşıyla daha da güçleniyordu. Bir anlık aydınlanma içinde Sofia durdu.
Marco, bekle. Sanırım anlıyorum. Bununla savaşamayız. Hissetmeliyiz. Onu hissetmeliyiz. Marco kafası karışmış bir şekilde ona baktı. Hissetmek mi? Deli misin? Hayır. Düşün. Orman acıyla besleniyor. Ondan kaçınırsak, bizi tüketir. Ama onu kabul edersek, acısını hissedersek, belki bizi bırakır. Tereddüt ederek Marco başını salladı. Gözlerini kapattılar ve ormandan yayılan üzüntüyü, ıstırabı, çaresizliği hissetmelerine izin verdiler. Tutsak ruhların acısını, özgürlük özlemini, sonsuzluğun dehşetini hissettiler. Ezici, neredeyse dayanılmaz bir deneyimdi. Kendi ruhlarının karanlık tarafından emildiğini hissettiler. Ancak yavaş yavaş ağıtın yoğunluğu azalmaya başladı. Hayaletimsi figürler daha seyrek, daha az tehditkar hale geldi. Sonunda gözlerini açtıklarında sis hafifçe dağılmıştı. Daha önce gizlenmiş olan açık bir yol önlerinde uzanıyordu. Geri dönüş yoluydu. Ormandan çıkana kadar arkalarına bakmadan koştular. Yolun kenarına dizlerinin üzerine çöktüler, soluyor, titriyor ama hayattaydılar. Artık eskisi gibi değillerdi. Ağlayan orman, masumiyetlerinden daha fazlasını çalmıştı. Onlara dehşetin gerçek doğasını, insan kavrayışını aşan bir acının varlığını göstermişti. Ama en kötüsü henüz gelmemişti. Haftalar sonra, Marco canlı rüyalar görmeye, uyanıkken bile kafasında ağıtlar duymaya başladı. Evindeki köşelerde hayaletimsi figürler görüyordu, onu takip ediyor, onu çağırıyordu. Bir gece, Sofia onu bahçede, bir ağacın önünde, boş gözlerle, tekrar tekrar şunu söylerken buldu, yardım edin. Kaçmamıza. Onu durdurmaya çalıştı ama onu şaşırtıcı bir güçle itti. Başka bir boyuta açılan bir kapıymış gibi ağacın içine girdi ve gövdesinde kayboldu. Sofia dehşet içinde çığlık attı. Onu kurtarmaya kararlı bir şekilde ağaca doğru koştu, ancak ona dokunduğunda onu felç eden karanlık bir enerji patlaması hissetti. Kendi yansımasını kabukta gördü ama ona bakan yüzü kendi yüzü değildi. Ağlayan ormanın acı çeken ruhlarından birinin yüzüydü, sonsuza dek bir acı ve çaresizlik döngüsüne hapsolmuştu. Ve sonra, gerçeği anladı. Orman sadece içeri girenlerin acısıyla beslenmiyordu. Aynı zamanda onları da bir parçası haline getiriyordu. Marco ve o, ağlayan ormandan kaçmamışlardı. Ağlayan orman onlarla birlikte kaçmıştı. Ve şimdi, o da ebedi ağıdının bir parçası.